Ay ay.
Ay Betüş otur artık Allah aşkına. Sana bakmaktan benim başım döndü.
Ay oturamam Suzan. Şu Sadık eve gelmeden, Umur Bey'in evi satılığa çıkarıp çıkarmadığını öğrenmeden içim rahat etmeyecek.
Üzülme Betüş, kendi yöntemlerimizden evimizi geri alabiliriz.
Çilek.
Neymiş o yöntemleriniz kız?
Hiç. Tabii ki Umur amcaya gidip evimizi geri isteyeceğiz.
Vallahi dert dert üstüne. Kocamla olanları mı yanayım, sizin başınıza gelenleri mi bilemedim.
Suzan Hanım siz artık isterseniz gidin evinize. Adamcağız almıştır dersini.
Yok anam yok. Her şeyin eskisi gibi olmasını sağlayacak bir şey bulamadıkça dönmem ben o eve.
Aa Sadıkçım hoş geldin. Ne oldu hayatım? Konuştun mu Umur Bey'le?
Hı hı, konuştum.
Ee?
Ne yazık ki evi satıyormuş.
Ne?
Kaça satıyormuş peki?
200 milyar, tamı tamına 200 milyar.
Çok para mı? Kaç tane 1 milyon mesela?
200 bin tane.
Çokmuş ya.
Hani düzenimizi bozmayalım, bu evi satın alalım diye düşündüm ama... Yani bankadan kredi alırız. Fakat tabii ben bu krediyi ödeyemem. Yani ömrüm yetmez.
Ben de Volkswagen'ımı satsam diyeceğim ama saçma olacak tabii.
Bence de saçma olacak çünkü ancak 200'de birini verirler.
Ay ne olacak peki şimdi?
Buldum. Ay vallahi de buldum, billahi de buldum. 200 milyar değil miydi bu para Sadık Bey?
Aha.
E tamam işte, sizin evi biz satın alacağız. Siz de aynı şartlarda bizim kiracımız olacaksınız.
Yok artık.
Aa, neden Betüş? Vallahi bal gibi de olur bu iş. Aklımı seveyim, vallahi çok hayırlı olacak. Hem hepimiz için hayırlı olacak komşular. Ay düşünsenize Betüş, Avni tekrar bir işe girip çalışmak zorunda kalacak. Siz mutlu mesut evinizde yaşayacaksınız. Söylemiyor muyum sana, lotodan çıkan paradan kurtulmamız lazım tüm bunların olabilmesi için. Ay harika olacak vallahi. Ay oturun Allah aşkına, şu evinizde oturun. Bir daha da bir yere kalkmayın, ben gidiyorum. Allah'ım. Ay. Gel bakayım. Gel bakayım.
Ne oluyor ya? Barıştılar mı bu kadar çabuk? Galiba barışacaklar ve Avni amca bizim yeni ev sahibimiz olacak. Hı?
Suzan, hadi Suzan, gözlerime inanamıyorum. Suzan geri döndün demek.
Bir dakika, bir dakika. Geri döndüm ama seninle barışmak için bazı şartlarım olacak Avni.
Hadi dile benden ne dilersen Suzan.
Hı. Bankadaki paramızı son kuruşunu kadar çekip Betüş'ten evini satın alacaksın.
Ne?
Duydun beni Avni. Umur Bey evi satılığa çıkarmış. O evi alacaksın Avni. Anlıyor musun? Alacaksın. Hem bu sayede komşularımız evlerinde mutlu mutlu yaşayacaklar. Sen de hiç paramız kalmadığı için oradan gelecek kiraya muhtaç kalacak ve çalışmak zorunda kalacaksın. Kabul mü değil mi?
Kabul Suzan, kabul. Ne istersen yaparım. Yeter ki sen beni terk etme. Ne olur eski günlerdeki gibi olalım.
<clears throat> O halde derhal Umur Bey'i ara ve o evi alacağımızı söyle. Ay hadi ne duruyorsun, arasana Avni.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.